Uzunluk ölçme ile alakalı yeni nesil sorulardan oluşan test altmış yedinin çözümleriyle uzunluk ölçme konusunu bitiriyoruz. Sonraki konumuzda zaman ölçme olacak. İlk sorumuz diyor ki uzunlukları iki bin dört yüzer milimetre olan üç şeritten turuncu şerit bir defa, yeşil şerit iki defa, mor şerit ise üç defa uç noktaları çakışacak şekilde ortadan ikiye aşağıdaki gibi katlanıyor. Ardından katlanan bu şeritler açılıp oluşan kat izleri işaretlenerek her bir şeritten cetvel oluşturuluyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde santimetre olarak verilen uzunluklar belirtilen cetvellerle tam olarak ölçülebilir denmiş. Evet, santimetre olarak verilmiş diyor. Burada da milimetre verilmişti. Milimetreyi santimetreye çevirirsek iki yüz kırk santimetre olur. Şimdi bu iki yüz kırk santimetrelik şeritleri ortadan ikiye katlayacağız. Ortadan ikiye katladığımızda bu ikiye bölünmüş olacak. Yani yüz yirmi santimetre olacak. Bunların hepsi iki yüz kırk santimetreydi önce. iki yüz kırk, iki yüz kırk, iki yüz kırk. Turuncuyu ikiye katladık, yüz yirmi oldu. Yeşili ikiye katladık, yüz yirmi. Tekrar ikiye katladık, altmış oldu. Mor şeridi ikiye katladık, yüz yirmi. ikiye katladık, altmış ve ikiye katladık, otuz oldu. Şimdi hangisiyle tam olarak ölçülebilir? Bu soruluyor bize. Öncelikle turuncuyla ölçeceğimiz yüz yirminin katı olmak zorunda. Bakıyoruz şıklara, yüz yirminin katı olmayan varsa eleyeceğiz. yüz yirmiye böldük üç olabilir. yüz yirmiye böldük üç olabilir. yüz yirmiye böldük tam bölünmüyor. C şıkkı olamaz. yüz yirmiye böldük tam bölünmüyor. D şıkkı da olamaz. C ve D şıkları gitti. Sadece A ve B'yi kontrol edeceğiz. Yeşil altmış. Yeşile bakıyoruz. altmışa tam bölünmesi lazım. dört yüz altmışa tam bölünmüyor. A şıkkı da elendi. dört yüz yirmiye bakalım. dört yüz yirmi altmışa tam bölünüyor. C ve D şıklarını daha önce elemiştik. O yüzden cevabımız B şıkkı oluyor. Biz morla da ilgili kontrolümüzü yapalım. otuz santimetreydi. B şıkkını otuza böldüğümüzde on yedi oluyor. Bu da tam bölünüyor. Dolayısıyla B şıkkındaki uzunlukları yukarıda oluşturduğumuz şerit cetvellerle tam olarak ölçebiliriz.
Buna göre kaç sandalye iç içe geçirilirse on tam yüzde yetmiş üç metre olur. Met virgülden kurtaralım. İki basamak sağa kaydırdık. bin yetmiş üç santimetre oldu. Bu yüksekliğe ulaşmak istiyoruz. dört tanesi iç içe geçirildiğinde bin dört yüz otuz milimetre. Bir sıfır silersek yüz kırk üç santimetre olur. dokuz tanesi iç içe geçirildiğinde yirmi dokuz virgül üç desimetre. Bunu da bir basamak sağa kaydırırsak iki yüz doksan üç santimetre olur. Burada dört taneydi. Burada dokuz tane. Arada dokuz eksi dörtten beş tane ek sandalye eklenmiş oldu. Bu beş sandalye eklenmesiyle yüksekliğimiz yüz kırk üçten iki yüz doksan üçe çıktı. iki yüz doksan üç, yüz kırk üç, arada yüz elli santimetre fark var. beş tane ek sandalye ile. O zaman her bir sandalye, her bir sandalye otuz santimetre ilave yapıyor demektir. Şimdi biz nereye ulaşmak istiyoruz? bin yetmiş üçe ulaşmak istiyoruz. Nereden ulaşalım? Mesela dokuzdan ulaşalım. dokuz olan iki yüz doksan üçtü. bin yetmiş üçten iki yüz doksan üçe çıkıncaya kadar üçten üç çıktı sıfır. on yediden dokuz çıktı sekiz. Burada dokuz kalmıştı. dokuzdan iki çıktı yedi. yedi yüz seksen santimetrelik daha yükseklik lazım bize. Her sandalye için otuz santimetreydi. yedi yüz sekseni otuza bölüyoruz. Birer sıfırı silelim. yedide üç, iki kere iki kere üç altı, kalan bir. on sekizde üç, altı kere altı kere üç on sekiz, kalan sıfır sıfır. yirmi altı tane daha sandalyeye ihtiyaç var. Nereden itibaren? Biz iki yüz doksan üçten başlamıştık. Yani dokuz sandalyeden başlamıştık. dokuz sandalyemiz zaten vardı. yirmi altı tane daha lazım dedik. Ve toplamda otuz beş sandalye iç içe geçirilirse bin yetmiş üç santimetre yüksekliğe ulaşır. Geçtik üçüncü sorumuza. Kare şeklindeki bir tahta blok aşağıdaki gibi kesilerek dikdörtgen şeklindeki dört eş parçaya elde edilmiştir. Bu parçaların kenarları çakıştırılarak aşağıdaki gibi farklı bir şekil oluşturulmuştur. Farklı iki şekil oluşturulmuştur. Şekil birde oluşturulan şeklin çevresi iki bin beş yüz milimetre olduğuna göre şekil ikide verilen şeklin çevresi kaç metredir diye soruluyor. Öncelikle iki bin beş yüz milimetreyi hemen santimetreye çevirelim. iki yüz elli santimetre.
Sonra bu şekil kareydi. dört parçaya ayrıldı. Bir parçasına A diyelim. iki A, üç A, dört tane A var. Demek ki burada da dört tane A olacak gibi. Şimdi A'yı siz kat olarak da düşünebilirsiniz. Uzun kenar kısa kenarın dört katı. Burada bir tane kat var. dört kat da burada var. Toplam beş kat. iki yüz elli santimetreyi beşe bölüyoruz ve elli santimetre buluyoruz. Demek ki şuralar elli, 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 elli. Burası da dört kere elli, iki yüz gibi. Şekil ikideki şeklin çevresi. Şimdi şurası elli değil iki yüz. Uzun kenarlar iki yüzdü. Şurası da iki yüz. Şurası da iki yüz. Sonra şurası elli. Burası elli. Şuranın tamamı iki yüzdü ama şuradaki ellilik kısım gittiği için yüz elli kaldı buraya. Şurası da elli. Bunların hepsini topladığımızda çevreyi bulacağız. bir, iki, üç tane iki yüz var. üç tane iki yüz, altı yüz eder. Başka bir, iki, üç tane elli var. üç tane elli, yüz elli eder. Bir tane de yüz elli var. Bir tane de yüz elli var. Bunların hepsini topladığımızda ise dokuz yüz santimetre oluyor. Bize metre cinsinden sorduğu için iki tane sıfırı siliyoruz ve dokuz metre buluyoruz cevabımızı. Cevabımız C şıkkı. Geldik dördüncü ve son soruya. Kullanılan yeşil çitlerin uzunlukları toplamı yetmiş dokuz bin santimetre olduğuna göre havuzun çevresinin uzunluğu kaç metredir? iki sıfır silerek hemen burayı yedi yüz doksan metreye çevirelim. Ve soruyu okuyalım. Ne diyor sorumuz? Dikdörtgen şeklinde olan bir sitenin bahçesinin çevresi sıfır tam yüzde yetmiş beş kilometredir. Metreye çevirelim. bir, iki, üç yani yedi yüz elli metredir. Bu sitenin bahçe düzenlemesi için sitenin bahçesini birbirine eş bir adet kare şeklinde havuz, bir adet oyun parkı yapıldıktan sonra bahçenin çevresi yeşil çitlerle çevriliyor. Kullanılan yeşil çitlerin uzunlukları toplamı yedi yüz doksan metre olduğuna göre denmiş. Ne yapacağız burada? Bu çitleri Bu çitlerin uzunluğu yedi yüz doksan metre. Bahçenin çevresi zaten yedi yüz elli metreydi. Neden fazla çıktı o zaman? yedi yüz doksan metre çit, yedi yüz elli metre bahçenin çevresi. kırk metre fazladan çit çıktı. Bunun sebebi ne olabilir? Bakalım şimdi. Normalde bahçenin çevresinde burası var. Burası da var. Tamam. Sonra şöyle şuraya kadar olan kısımlar aynı. Tamam. Şurası var. O kısım aslında şurasıyla aynı. Yani şurasıyla aynı. Bir şeyi etkilemiyor. Şurası var. Orası da karşı tarafla aynı. Yani şu kısımla aynı. Dolayısıyla o da etkilemiyor. Şurası bununla birleştirildiği için bir kısa kenar elde etmiş olduk. Şurası ve burası şeklin ilk halinde şuralarda da var. Sadece şu havuzun yapıldığı yerle alakalı. Bakın şu kenar burada vardı zaten. Yani şurada vardı. Ekstradan şu kenarlar oluştu. Yani fazlalık olan kenarlar buralar. İki tane. O yüzden kırkı ikiye bölüyoruz. yirmi. Havuzun bir kenarı yirmi metre. Havuzun çevresinin uzunluğu kaç metredir diyor. Kare şeklinde olduğu söylenmişti. O yüzden karenin tüm kenarları da eşit olduğundan dört ile yirmiyi çarptık. seksen metre oldu karenin çevresi. Cevabımız A şıkkı diyoruz ve videomuzu tamamlıyoruz. Videonun linkini arkadaşlarına gönder. Ayrıca videoya yorum ve beğeni bırak. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.